Beypazarı'ndaki tarihi Taş Mektep 19. yüzyılda yapılmış ve Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden biri. Okul, Kur'an kursu ve halk kütüphanesi olarak kullanılmış. 1976'da da koruma altına alınmış. Buraya girdiğinizde o döneme ait Taş Mektep fotoğraflarını göreceksiniz. Taş Mektep'ten çıkıyorum sevgili izleyenlerimiz. İçeriye girdiğinizde o döneme ait fotoğraflarla çok güzel bir nostalji yaşayacaksınız. Buraya geldiğinizde Taş Mektep'in yanında Kurşunlu Camii'yi de göreceksiniz. Kurşunlu Cami de Osmanlı eserlerinden biri. Suluhan'ı yaptıran Nasuh Paşa tarafından yaptırılmış. Beypazarı tarihi İpek Yolu üzerinde olduğu için ticaretin çok canlı olduğu bir yermiş. Hala da böyle. Burada 7 tane kervansaray varmış fakat bunlardan sadece Suluhan kalmış. Şu anda Suluhan'ın içerisindeyiz. Burası Osmanlı Sadrazamı Nasuh Paşa tarafından yaptırılmış. Pek çok kere deprem görmüş, onarılmış. Hatta Beypazarı Kaymakamı Hurşit Bey tarafından da 1918-1920 yılları arasında onarım gördüğü biliniyor. Bu yapının en önemli özelliği tek bir dönemi anlatan yapı olmaması, pek çok dönemden izler taşıyor. Dolayısıyla gezerken birbiriyle bağdaşan, bağdaşmayan pek çok yapı taşı, inşa malzemesi görebilirsiniz.
Suluhan'ın içerisinde fotoğraf köşesindeyim. Fotoğraf köşesi diyorum ama burası bir tarih köşesi olmuş. Sol tarafımda 200 yıllık bir halı, kanıların üzerinde yazın serin tutması, kışın da sıcak tutması için kullanılırmış tiftik halı. Zaten Beypazarı yöresel evimiz, nazar boncuklu dilek ağacımız ve arkada da ben görür görmez nostalji yaşadım. Eminim vardır benim gibi yaşayanlar. Beypazarı'nda her evlenen genç kızın çeyizine mutlaka konurmuş bu duvar halısı ve aynısı benim babaannemin duvarında da vardı. Şimdi buranın en anlamlı tarafı da şu. Burada fotoğraf çektirdiğiniz zaman fotoğraf karşılığında kutuya koyduğunuz paralarınız çok anlamlı bir yere gidiyor. Gördüğünüz gibi sokak hayvanlarına katkı sağlıyorsunuz. Sokak hayvanları yararına burada fotoğraf çektiriyorsunuz. Suluhan'da bunu düşünenleri de ayrıca tebrik ediyoruz. Beypazarı Tarih ve Kültür Müzesi'ndeyiz. Yanımda da Beypazarı yöresel kıyafetleriyle Birsen Coşar var. Birsen Hanım bize müzeyi anlatacak. Mikrofonu uzatıyorum size.
Tamam.
Önce sizi tanıyalım.
Benim ismim Birsen Coşar. Beypazarı ve Yöresi Dayanışma Derneği Nermin Hocam'ın işçisiyim. Yıllardır eşyaları da buldum. Birlikte de bu müzeyi 10 yıl önce kurduk. Bu sene yine müze yaptık karşıya. Ama buradan başlayacağız şu anda.
10 senedir burada güzel yöresel kıyafetlerinizle gelen ziyaretçilere müzeyi anlatıyorsunuz. Ne kadar güzel. O zaman müzemizin bağışçısından başlayalım isterseniz.
Müzemizin bağışçısı Mehmet Nurettin Karaoğuz Bey. Bu müze 1903 yılında bu evde doğup büyümüş, iki oğlu iki kızıyla yaşamış. 1996'da bu müzeyi Beypazarı Kaymakamlığı'na bağışlamıştı ve şimdi Beypazarı Belediyesi'nin oldu.
Neler var müzede? Gelince neleri göreceğiz?
Beypazarı'nın 100 yıl öndeki düğününü anlattık burada.
Beypazarı'nın 100 yıl önceki düğününü göreceğiz.
Göreceğiz.
O zaman çıkalım.
Çıkalım.
Burası Beypazarı düğünü için çıktığımız kat.
Evet, burası birinci gününü mutfağına gideceğiz.
Tamam. Düğünün birinci gününde mutfağındayız şu anda.
Evet, annelerimiz, kardeşlerimiz, hısım, akraba, konu komşu gelecek. Bu evde 7 gün yenecek, düğün yemeklerini yapılacak. Baklava yapacaklar, dolma yapacaklar. Yemekleri bu evde hazırlayacaklar.
Beypazarı dolması değil mi?
Evet, Beypazarı baklavası. Onu yukarıda yemekleri anlatırım, tek tek soframız var.
Tamam. O zaman çıkalım.
Düğünün şu bohça gelen kısmına gidelim.
Mutfaktan çıktık, bohça kısmı.
Bohça kısmı nişan deriz biz buna. Özel kıyafetler, aslında bizim kuyruğumuz kısa ama şalvarlarımızın özel kıyafetlerimiz uzun kuyruk ve işlemeli. Yazın ipekli, kışa kadifeli bindallılar olur ve de düğün bohçaları, nişan bohçaları.
Burada düğün ve nişan bohçaları var.
Evet, evet.
Bunlar değil mi?
Kayınbabanın, kaynananın, gelinin, işte bunlar da banyo için işlenen bir özel hamam havluları var. Ellerinde ışık yokken lambayla işlemeli. Bu çevre her gelinin olur. Bu lohusa kıyafeti, üşümesin soğuk evlerde değil.
Ne kadar güzel görünüyorlar.
Banyoluğumuzu da çekebilirsin.
Işıltılı ışıltılı.
Gusülhane dolabı bu da. Her evde olabilir. Yük dolabımız.
Bu geleneksel Osmanlı mimarisindeki her konakta olan banyo.
Evet. Her odada olan banyo.
Her odada.
Evet. Şimdi tekrar düğünün birinci günü var asas.
Düğün kaç gün sürüyor?
7 gün sürecek. Aşağıda hamam müzemiz var. Erkek evi, hamamı kira, paşa hamamını kira, her hamam kiralarmış. Gelin arkadaşlarıyla hamama gidecek şimdi. Çıkınca Beypazarı simidi yiyecekler. Gelinin kız kardeşi veya da bir akrabası arkadaşı şerbet tutuyor. Bak şerbet içecekler. O damatın kız kardeşi de çıkınca giyinecek. Gelinin üstünü başını. Özel kıyafetlerini taşıyor.
Evet, özel kıyafetleri de orada taşıyor.
Evet. Şimdi çıkınca bir de gümüş nalın giyecekler. Kına hamamı. Tekrar gelinin arkadaşı Sadıç burada. Gelin en sonunda takınacak altınları. Kayınbaba, kayınvalide büyük babasının, dedesinin elini öpecek. Gelini alıp gidecekler.
Gelin altınları takmış.
Evet. Damat yanında namazını kılacaklar. Seccadesini serdik, tesbihini koyduk. Çevresini örtünecek. Namazını kılacak. Gelini burada görebilirsiniz, gelini damadı. Burada odanın özelliği, güzelliği. Yemek yiyecekler. Gelin gali 10 parmağını 10 yüzüğünü takındı. Kimse darılmasın diye herkes yüzük hediye getirirmiş. Bunlara hizmet edecek. Düğün yemeklerini sayıvereyim mi?
Olur.
Pirinçli, yoğurtlu pirinç çorbası, bamya çorbası, etli nohut, pilav, yaprak sarması, üzüm hoşafı, baklava. 80 katlı baklava.
80 katlı meşhur baklavanız.
Evet.